Sevgili takipçilerim, merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yine bir cuma gününden fal yorumunuzu yapmak için sizlerleyim. Geçen hafta Oğlak Burçlarından bahsetmiştim. Ee, Oğlak Burcu'ndan dinleyenlerim de var. Ee, ben aslında e, burç yorumları pek yapmam. Ee, diğer burçlarının yorumlarıyla da pek ilgilenmem ama çevremde çok olduğu için söyledim. Bildiklerinden şaşmazlar ve karşı tarafa e, da bunu kabul etmeye ettirmek için uğraşırlar. Üstün olmak ve herkesi yönetme çabaları karşı tarafı bıktırabilir ve kendilerinden uzaklaştırabilir. Öte yandan da karşıdaki kişi daha dişliyse tırsarlar ve e, temkinli olurlar. Bu benim kendi gözlemim tabii. E, hepsine uymayabilir. O yüzden e, dinleyicilerime <laughs> üstünüze alınmayın e, demek istiyorum. Ve sizi daha fazla bekletmeden dilde dileğiniz, gönülde muradınız olsun deyip falınızı açıyorum. Bakalım. Bütün dilekleriniz kabul olur inşallah. Evet. Sıkıntı yatıyorsunuz ama şey, nazar var. Nazara dikkat. Peki bu e, nazar biraz şey olarak e, tam böyle sivrilmemiş. E, ama e, bu e, hani kötü amaçlı da değildir. Hani bazı iyi insanlar da olur ama gıptayla bakarlar. E, sizin yerinizde olmak isteyenler olabilir. O öyle bir şey yani bu nazar. Ama yine de e, nazar ne şekilde olursa olsun iyi değil. E, arınmaya e, bakın demek demek istiyorum burada. E, mümkünse e, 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 bir kurşun döktürebilirsiniz. Değilse de e, tütsü yapabilirsiniz. E, dualar okuyabilirsiniz. Nazar duası falan. E, ayrıca e, evinizi sirkeyle temizlemek de nazara e, fayda edecektir. Değişik bir şey çıkmış. Bir bir şeye böyle sanki boş boş bakılıyor. Bir şey, hani bir şey dediğim biraz da böyle küçük çıkmış şey Alaaddin'in şeyini andırıyor. Sanki öyle bir şey çıkacak. E, ummadığınız bir şey. Bakıyorsunuz da yani nedir bu diye ummadığınız bir şey olacak. Temiz güzel bir şey çıkmış. Ee, ve arkanızda da bir tane e, şey görüyorum, karınca. Karınca berekettir. E, bu gelen neyse de bereketi de olacak.
Sıkıntıları kenara zaten yığmışsınız ama e, bu sıkıntılar içinizi delik deşik etmiş. E, biraz e, zorlanma e, var bu sıkıntıları atmakta ama atacaksınız. Bir e, beklediğiniz bir haber mi var? Bir kişi mi var? Böyle Türkiye haritası çıkmış. Belki Türkiye'de olmayanlar için Türkiye'den bir e, birisi gelebilir. E, sırtında çantası var ama sanki bu gelecek gelen kişi e, bir şeyler e, söyleyecek de yani boş gelmeyecek bu gelen kişi. Biraz canınızı sıkabilir. E, her ne kadar canınızı sıksa da yani bu getirdiği haber e, şöyle diyeyim. E, siz bunu iyi tarafından bakıp e, nasıl diyorlar ona? Kötüyü iyiye çevirebilirsiniz. Çünkü e, arkanızda bir aydınlık çıkmış. E, siz bunu e, aleyhinize kullanabilirsiniz o gelen haberi. Ve oldukça da temiz. Bir şey mi kaybettiniz? Ne yaptınız? Böyle harıl harıl bir aralama, arama var. Böyle derdeşik ediliyor. Ama oturmuş düşünüyorsunuz nereye koydum diye yani. Bir e, taşınma işi olabilir.
Ama sanki birden bir şey olacak. Ama bu her neyse biraz da hani dedikoduya sebep olacak. Bir de şöyle bir şey var. Böyle bir e, kalabalık ama bu kalabalık bir e, bir şeyin dağılması olabilir. Bir hastalık. Ama bu şey e, nasıl diyeyim, böyle bir grip hastalığı hani dağılır, yani büyük bir grup hasta olur ya. Mesela bu e, koronadaki olduğu gibi de bir e, ama biraz el yüzde de çıkmış ama sanki biraz e, uyuz veya bu çiçek hastalığı çevrenizde hani böyle çok dağılan ve vücutta e, şey e, belirtileri olan bir e, hastalık yayılımı olabilir, dikkat edin. Bunu da gittiğiniz bir yerden e, al, alabilirsiniz. Okullarda gelir e, olabilir yani. E, hiç farkına varmadan dağılı, dağılmış olabilir. Ama bayağı bir e, birkaç kişi de var bu. Birkaç kişi dediğim yani bir grup. E, uzun zamandır beklediğiniz bir haber gelecek, kapıya yanaşmış. Horoz ağzında bir şeyle, bir mektupla. Horoz aslında e, belki daha da vakti var da horoz erken öttüğü için hani erken vakitlerde vaktinden gelen, vaktinden önce belki hani size demişlerdir e, e, bir sene sürecek ve bir sene sürmez ya belki de hani veya da daha e, az, bilmiyorum yani e, bu e, size verilen süreden daha az bir sürede gelecek olan bir haber ve aydınlık bir haber. Oldukça da aydınlık çıkmış yani. E, ara sıra da bazen böyle bir e, ağlamaklı e, olduğunuz zamanlar oluyor ama e, aydınlık, belki geçmişi hatırlayıp gözlerinizin dolduğu olabilir.
Bir kişiyle böyle bir sanki bir ıı, anlaşmak anlaşmazlık var bir konuda. Ee, birisi çünkü bu anlaşmazlıktan birisi ayağa kalkacak yani. Ee, hani böyle sinirlenip ayağa kalkarlar ya, üstüne doğru böyle geliyor. Bir tanesi de şey e, ama onun söylediği söz doğrultusunda bir şey söylüyor, canını sıkacak bir söz. Ama e, bununla ilgili bir, yani fazla da şey yapılmıyor, masada kalıyor da sanki bir sözleşme, bir şey yapılacak, bir şey hazırlanacak. Yani bir talep var orada. Yolda aydınlık, belki de bu talep karşılanacak. İşte böyle bir taksitler falan çıkmış, paralar var. Ama <laughs> geldiği gibi gidecek diyeyim yani bu paralar. Yerleri belli bu paraların. Bir balık böyle sudan çıkmış geri atlar gibi bir pozisyonda. Yalnız bir, bir birkaç yerinden böyle sanki ısırılmış. Ee, bunu birileri yakalamaya çalışmış olabilir. Bir kısmet ya da siz hani e, böyle nasıl derler ona, tam yakaladığınız anda kaçırmış olabilirsiniz. O yüzden hani e, ısırılmış gibi ya da delik gibi gözüküyor. Çünkü şey geri atlıyor suya. Bir fırsatı e, son anda kaçırmış olabilirsiniz. Ama onun üzerinde de zincir gibi şeyler çıkmış böyle. Ee, belki de bazı aşamalardan geçmeniz gerekiyor. O istediğiniz e, kısmeti elde edebilmeniz için.
Ee, şey çıkmış, e, kum saati. Bir şeylerin vakti dolmak üzere ve sanki bir şeyler daha e, yapılmamış veya da bitiril, bitirilmesi gereken bir şeyler var. O yüzden sanki bir e, düşünce var, nasıl nasıl olacak diye. Bir de kalp çıkmış ama kalp e, <laughs> bayağı yaralı diyeyim. Dönüşler olabilir ama kalp e, karanlık çıkmış. E, bu dönüşler e, karşı taraftan pek iyi karşılanmayacak diyeyim. Zaten iyi bir şekilde ayrıl, ayrılık olmadıysa da e, affedilmesi veya onu kabullenmesi doğru olmayacağını düşünüyorum. Bir de tabağınıza bakayım. Zaten suda kalmamış. Bugün bayağı uzun çalıştım. Sabah yedi buçukta başladım. Üç hafta tatile gidince işler birikiyor böyle. Hane içi temiz. Hane dışında biraz dedikodular var, laf söz ama e, hanenize uğramıyor. Zaten bunları haneyi kapatmışsınız, çevrelemişsiniz. Bunların hiçbirini duymayacaksınız. Duysanız bile aldırış bile etmeyeceksiniz. Hane dışından biri de sanki kendi ayağına sıkmış bir şey söylüyor ama kendi zarar edecek. O söylediği kendine dönecek. Hane kapısında bir tane de kocaman balina bekliyor. Yani kocaman <laughs> balık yani. Hazır. Ee, kısmet, büyük bir kısmet bekliyor. Hanenize biraz e, daha yaklaşmış diyeyim yani. Ve bir de fil çıkmış hortumuyla yani. E, ama bu fil biraz şey gibi çıkmış. Böyle hani çizgi filmlerde e, böyle e, e, koşarlarken ayaklarının böyle teker gibi döndürürler ya hayvan e, figürlerini. Aynen o şey öyle çıkmış yani, bir hızla gelen bir fil, bir kısmet, bir nasip var. E, ama bayağı şeyle e, böyle e, e, nasıl diyeyim, e, Üzerinde yani şeyler var. E, ek bir şeyler var ya sanki sanki o kısmetin üzerine bir kısmet daha eklenmiş gibi. Ve e, bir de şey çıkmış, istiridye. E, istiridye e, azıcık aralanmış, inci inci gözükmüyor ama e, az kalmış. Hane içi dediğim gibi çok temiz. Bir de şöyle bakayım. Dediğim gibi kısmet haneye girmiş de sanki bu kısmet yani bu kısmetin haneyi e, bir yerde bekliyor, gelmiş bekliyor. Sanki çözülmesi gereken bazı şeyler var. E, o kısmete e, daha elleyemiyorsunuz diyelim yani. Size bir şu anda bir faydası yok. Ama bekliyor. Çözülmesi gereken e, bir şeyler var. Açılması gereken konular var. Bir tane şey çıkmış böyle e, şişe açacağım. Yani şişe açacağı da yani e, dediğim gibi bir e, bazı konuların e, bahsi edilmemiş veya da saklanmış bir şeyler olabilir. E, onlar açıldıktan sonra o kısmet, e, e, o balina büyük bir şey. Onu elde edeceksiniz. Biri de haneye gelmek istiyor sanki ama çok düşünüyor. Gelmeye yüzü yok sanki. Çünkü iyi şeyler yapmamış bu kişi. Evet, başka da bir şey gözükmüyor bu sefer. Çok fazla bir şey çıkmamış. Bugünlük de bu kadar olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum benimle olduğunuz için. Bir dahaki haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.